Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Collette alacağım arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü bunu bekliyordum hatırlarsanız. En sonki videoda Collette almıştım ve Collette bugün alacağız. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Sevinçliyim. Ve kutuyu da açacağız. Umarım bir şey çıkar. Görevime geçeyim. Bir şey açacağım işte ya. Allah. Yani bugün Collette alıyoruz. Belki bir kademe daha atlayabiliriz. Belki ama diyorum. Ama zannetmiyorum. Bu arada arkadaşlar benim bugün doğum günüm. Yani bir doğum günüm kutlu olsun derseniz sevinirim. Boom. Çok güzel hediyeler aldım arkadaşlar. Hayvan gibi bir Lego aldım. Çok büyük yaptım. Daha yeni bitirdim. Bir de iki tane daha Lego almış. Bir abimle kardeşim almış oyuncakları. Bir dakika lan. İşte diğer babam da şey aldı. <clears throat> Neydi? Elbise aldı. Ben elbiselerimi de çok sevdim. Şeyimi de çok sevdim yani. Lego aldı hayvan gibi. Şey biliyor musunuz ya? Hide and Sire yeni böyle çıktı. İşte onun kocaman 100 krona satıyorlar. 100 kron demek 100 TL yani. 100 TL hayvan gibi kocaman bir set satıyorlar. Ucuz bence. Aslında kron olarak ucuz ama TL olarak ucuz değil. Ama kron olarak ucuz. Yani almanızı tavsiye ederim. Oo, girdi be. Girdi girdi girdi. Yes be. Vallahi girmeyecek zannettim. Şöyle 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 şöyle. Bu arada 20 abone olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Özel daha düşünmedim ama böyle facecam diye yok, facecam'imi koymayacağım. Onu bir ya bayağı sürecek, facecam'imi koymayı düşünmüyorum ya. Şimdi düşünmüyorum hiç. Allah belanı vermeye ya. Attılar mı? Atmamışlar. Bu arada arkadaşlar TikTok'ımı takip etmeyi unutmayın. Orada da 23 takipçiyiz arkadaşlar. Güzel videolar paylaşıyorum açıkçası. I love food.
Hop, şunu vereyim sana. Aslında vermedim lan. Bak uzatmalar geldiğinde direkt pat diye atacağım. İyi attım lan. Overtime 0 saniyede attım. Göster, tamam. Birinci görevimizi tamamlamış olduk. Hadi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bu sefer Spike'la 3 tane solo kazanacağım. Yani 3 tane işte, 3 tane solo işte. Tek hesaplaşma kazanacağım. Bu arada çok yavaş aldım lan. Bu arada 8 seviye, 9 seviye olmasına böyle 100 falan kaldı. Allah belanı vermeye. Şöyle vur, şöyle vur. Bir dakika ya. Aga be, aga be. Ultimi yanlışlıkla attım ya. Atmayacaktım ya. Hayır, ölsün burada. Vallahi sinirimi bozdu ya. Lan öl. Evet, tamam. Good. <laughs> Öl. Şu böyle vur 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 vur. Aha. Oğlum bul ölsün. Şu robotu biraz vurayım da sonra. Aha, sabul. Bu arada verdiğin için teşekkür ederim. He he he. <laughs> Şöyle bir tane. Uf, tek. Bir dakika. Şu nerede? Şu burada birisi var. Yok. Var mı yok mu? Var mı? Hep bu arada hediyelerimi söyleyeyim. Hide and Sight işte demiştim daha yeni gibi. Hide and Sight'ın seti Allah. Hide and Sight'ın seti, evet yendik. Hide and Sight'ın seti, bir tane de Lego City küçük bir seti. Bir de ne vardı? Bir de iki tane Star Wars oyuncağı. Bir de Iron Man robotu. Bu arada sabah almış abim Iron Man robotun, benim haberim yoktu. Diğerlerine haberim vardı. Çünkü ben beğendiğimi seçmek istedim. Ama sabahtakisinin haberi yoktu. Haberim yoktu yani. O yüzden sürpriz oldu bana. Güzeldi. Beğendim hediyelerimi. Neyse diğer maça. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza geçtik. Hadi bakalım. Şöyle vuralım ya. Of. Mük. Bu arada şunu koy. Şunu Allah ben öldürecektim. Niye öldürdün lan? Seni öldüreceğim şimdi. Pezevenk. Çok komik demedim mi ya? Neyse.
Şöyle 3 efsanevim olacak bu arada hesabımda. Çünkü sana evet şey neydi lan ismi? İsmini unuttum la. Pardon. Görüşürüz görüşürüz görüşürüz. İsmi neydi ya Kromatiğin 3. Neydi lan ismi? Yemin ederim hatırlamıyorum lan. Yok aklıma gelmiyor. İşte o efsanevi olacak. Allah. Efsanevi zaten. O yüzden öyle. Sen bir şunu al. Ve seni bir öldüreyim. Üzüldüm. Şimdi bir bakayım ona. Arkadaşlar pardon, Colette'miş. Unuttum ben. Tamamen unuttum. Birkaç gündür Brawl Stars oynamıyorum. Hatta ne birkaç gündür. Bayağıdır oynamıyorum. Doğum günü hazırlıkları yaptık. Oh. Şuna koyamaz mıyım ya? Allahu Ekber lan, Poco beni öldürecek lan. Abu, abu. <laughs> Şimdi ikinci canım dostu seni öldürmeye geleceğim. Tamamdır. Güzel, şunu da alayım. Gel lan buraya. Hoppala. Allahu Ekber. Oh, öldüm zannettim. Neyse, bir kişi daha ölürse tamam. Colette alıyor muyuz lan? Yok, Colette alıyor muyuz bilmiyorum ama bir dakika ya. Şunu öldüreyim. Tabi öldürebilirsem. Yes. Shelly var orada. Lan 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 lan. Altı yüklü Shelly. Bittik. Diyebiliriz. Oğlum kaçma lan. Sağ ol bana bıraktığın için. Gerçi alırdım ama neyse. Bu arada 68, evet evet. Colette alıyor muyuz? Almıyoruz tabii de. Ve 3, ya ben görev yapmayacağım ki. Biz bir kere de Jesse ile girelim. Hadi girelim. Hadi girelim. Jeton almam lazım. Sonra da hadi bakalım Colette'i alıyoruz. Bu arada ikinci mega kutuyu açmak istiyorum. Allahu Ekber Allah. Lan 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 lan, lütfen öldürme. Lütfen lütfen lütfen. Seni öldürdüm lan ben. Hello. Alo bi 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 di di di. Sen beni öldürmeye Allah bin kaçar. Bin kaçar.
Ölmedi ya, lanet adam ya. Bu arada ikiniz de öleceksiniz. I know you know. Oh lan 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 lan. Lütfen 30 jeton almış olun. Allah kahretsin ama ya. Kaç jeton kaldı? 6 jeton mu? Hadi be. 6 jeton sonra Colette alıyorum. Ben direkt öleyim mi? Yok yok. <laughs> Birkaç kişi ölsün ya. He, bu arada arkadaşlar, hatırlarsanız doğum günüm var demiştim bugün. Ve birkaç gün önce de dişim kırıldı. Bravo bana, geri zekalıyım. <laughs> Gittim şimdi yemek yedim. Böyle hayvan gibi sert bir şey vardı. Isıdım. Çat yerinde. Ben öldürsün ya böyle. Dediğim gibi dişim kırıldı. Geçmiş olsunuz da alırım. Anladınız mı? <laughs> Ve Colette'i aldık arkadaşlar. Ve Colette güncelleme kutu açmak istiyorum. Tabii ki de 5 yazar. Ne yazacak? B ve 3 2 1. Ve Colette'i aldım. İlk kromatiğim çok güzel arkadaşlar. Bu arada Colette'in şeyi gelecek. Gameplay. Evet arkadaşlar, sizi bu ekranda bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Colette'i aldım sonunda. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.